Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben ilk defa görenler için ben Daniela. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün çok sevdiğiniz bir seriden devam edeceğiz. Biliyorsunuz bronzerlarımızı incelemiştik, allık koleksiyonunu incelemiştik, highlighter'da çok eskiden incelemiştik. Bugün de en en çok gelen far paleti koleksiyonumu inceleyeceğiz. Bol bol vaktimiz varken uzatabildiğimiz kadar uzatalım istedim. Tabii ki bütün farları swatchlamam mümkün değil. Çünkü burada birazdan göreceksiniz onlarca var. Ama böyle far paletlerindeki yıldız tonları sizin için renklerini swatchlayacağım. Birlikte bakmış olacağız. Seviyor muyum, sevmiyor muyum, nereden aldım, ne kadar aldım. Ekrana sağa sola falan hepsini yazacağım. Bunları da konuşacağız. Size öncelikle bir buzdağının görünen kısmını göstereyim. Böyle bir yoğunluk var. Aşırı ağır bu arada. En ağır çekmecem. Hatta böyle bazen düşecek falan diye korkuyorum. Bunların dışında büyükler yanımda var. Buraya sığmayan birkaç küçükler var. Aslında şöyle bir şey de var. Yatağımın altına da çok far paletim var. Ama kullanamadığım, çok elverişli olmayan, böyle çok hoşuma gitmeyenleri kaldırmıştım. Onları buraya dahil etmedim. Bunlar güncel olarak elimin altında olmasını istediğim ve videolarda yer verdiğim paletler olacak. Yine marka marka gidelim istiyorum diyeceğim ama aslında öyle gidersek iş biraz reklammış gibi görünebilir. Çünkü biliyorsunuz Revolution markasını çok sevdiğim için onlardan onlarca paletim var. Bir sürü paletim var. Ama marka marka gidelim aklınızı karıştırmamak için. O zaman lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Siz çayınızı kahvenizi alın. Sıkılmayın, bol bol sohbet edelim, vakit geçirelim. Ben de suyumu aldım. Daralırsam, bunalırsam, çok konuştuğumda bir yudum içer ve akıcılığıma devam edeyim diye düşündüm. İlk olarak tabii ki en sevdiğim favori far paletlerimi göstermek istedim. Alabileceğiniz en uygun ve bence en güzel far paletleri. Dün bu videoyu çekeceğim için dolabımı çıkardım ve bir tanesi kendini dışarı attı. İlk defa far paletim kırıldı. Üzüldüm. Size şöyle göstereyim. Kapağı falan kırıldı. Bu morlu far paletiydi. Çok da memnunum. Hatta şu an gözümdeki bu farları bu palette uyguladım. İşte cut crease'e bu uyguladım. Burada en sevdiğim şu ucu giden incili aydınlatma, onu göz pınarlarıma koydum. Şu inciliyi çok seviyorum dedim. Size bir önce onu swatchlayayım. Şu morun bence merak ediyorsunuz. Şu palette yıldızı. Bakın bir de şuradaki geçiş tonları çok güzel. Size şöyle 4 tane swatchlamış olayım. Bu ikinci far paleti. Bu ilk ilk aldığım far paleti. Bunu gerçekten çok seviyorum. Bu paletle ilgili şunu söyleyenler de var. Hangi tonu uygularsam uygulayayım işte sanki gözümde aynı duruyormuş gibi. Kesinlikle haklısınız. Birbirine aslında çok yakın renkler var. Kızıl, kahve ne sürerseniz sürün böyle pembemsi oluyor ya da turuncumsu oluyor. Yani bu paleti alıyorsanız onu biraz gözünüze alacaksınız. Ama onun dışında yapıları, dağılmaları yine mükemmel. Size yine şöyle birkaç renk göstereyim. Benim paletteki favori tonlarım bunlar. Transfer olması falan çok güzel zaten. O kadar paletim olmasına rağmen şuradaki rengi resmen yedim. Diğer bir palet ise içinde hiç mat renk oluşmayan Bu tamamen ışıltılardan oluşan far paleti. Bunu da çok seviyorum. Bence çok güzel. İşte bir tane mat paletiniz olur, bir tane bu olur. Size baya baya yeter. Yine bakın mesela şuradaki siyah. Öyle hani atılacak bir siyah değil. Baya baya siyah. Şuradaki renkler falan. Bazıları ışıltılı, bazıları sedefli gibi görünüyor ama sanki böyle birazdan kadifeye çalıyor gibi. Yani çok güzeller. Hepsi böyle içinde sim bulunduran renkler değil. Şunlara bakar mısınız? Hepsi benim bebeklerim. Hepsi Revolution'ın koleksiyonu. Ben böyle koleksiyonu takip etmeyi çok seviyorum. Hani gitse bile sadece sizde oluyor. O benim çok hoşuma gidiyor. İki tane şöyle mermer desenli far paleti var elimde. Bir tanesi birazdan göreceksiniz mor ağırlıklı. Bir tanesi daha turuncumsu günlük. Şöyle açtığınız zaman burada kocaman kaliteli bir aynası var. Bu gerçekten çok çok güzel. Size şöyle tonlarını yakından göstereyim. Renklerini görüyorsunuz. Günlük bir paletim olsun, okula işe giderken kullanabileceğim bir far paleti olsun diyorsanız gerçekten çok güzel. Biri ise böyle yine lilaya mora düştüğüm bir zaman almıştım. Bununla birlikte çok güzel böyle unicorn makyajlar falan yaparız da hayalim. Ama şu an açınca hatırladım ki bunu çok da kullanmıyorum. Çünkü zor bir palet gerçekten ve lila gibi görünüyor. Yani böyle online'a lila gibi koyuyorlar ama aslında baktığınızda burada sadece bir tane lila var, bir tane de geçiş var. Onun dışında ben böyle daha açık lilalar, böyle daha canlı lilalar falan görmek istiyorum. Yani bunu mor diye aldım ama mor makyajlar dışında her türlü makyaj çıkıyor, öyle söyleyeyim. Ama kalitelileri, yapıları gerçekten çok güzel. Günlük kaçırmayın diyebileceğim far paleti ise bu. Zaten size ben bunu daha önce de önermiştim. Buradan iki ton gösteriyorum hemen size. Işıltıları falan bakın gerçekten muazzam. Yine çok güzel transfer oluyor. Şu lilalı far paletinden de aslında umut ederek aldığım iki tonu göstereyim. Şu iki tonda çok heveslenerek almıştım ama dediğim gibi çok da kullandığım elverişli bir palet olmadı. Yeniden hak tanınsa bu morluyu almazdım. Kesinlikle bu günlüğü alırdım. Revolution'dan aldığım ve iyi ki aldığım, yani bütün renkleri gerçekten hak etti dediğim far paleti Revolution'ın bu karnaval paleti. Kesinlikle size birazdan göstereceğim. Her baktığımda içim gidiyor ve Instagram'a falan video çektiğimde işte renkli makyaj mı yapacağım? Tak elime bunu alıyorum. Gördüğünüz gibi bütün renkler pastel boyası gibi ve hepsinin kalitesi. Yani inanamazsınız. Hani bu kadar renkli tonları yapmak zordur ama adamlar hepsini başarmış ve aynı bu şekilde fırçaya da geliyor, göze de geliyor. O yüzden benim bu Revolution serisini aslında beni en mutlu eden ve bütün renkleri bunu hak ediyor, bir tane rengi bile kötü olmadı dediğim far paleti kesinlikle bu karnavaldır. Online'da falan bulursanız ve bu şekilde renkli makyajlar seviyorsanız bence buna şans verebilirsiniz. Revolution'dan aldığım ve beni aslında en çok üzen far paleti kesinlikle bu oldu. Ambalajı falan diğerlerinden farklı, böyle dışı su yetmiş gibi. Size renklerini göstereyim. Aslında diyebilirsiniz Daniela çok güzel görünüyor, işte iki tane highlighter farlar falan ama highlighterlar çok parçalı ve çok büyük simli. Highlighterlar çok parçalı ve çok büyük simli, çok dökülüyor. Şerit gibi kalıyor, dağıtamıyorsunuz. Renkler deseniz kahverengi ağırlıklı.
Bir esprisi var mı? Açıkçası bir esprisi de yok. Kahverengi gördüğünüz gibi daha gösterdiğim bütün paletlerin içine zaten kahverengi koymuşlar. Highlighterları da kötüyse 60 TL değmedi. Hiç hiç değmedi. Hiç de kullanmıyorum açıkçası. O yüzden ona çok üzüldüm. Onun dışında şöyle Sofix far paletleri çok meşhurdu biliyorsunuz. Birincisi çok meşhurdu daha doğrusu. Ben de birincisi o kadar meşhur olunca ikincisi çıkar çıkmaz gidip bir heyecanla almıştım. Ama şimdi fark ettim ki videolar dışında ben bunu hiç hiç kullanmam. Niye diyeceksiniz? Bence yetersiz bir far paleti. Çünkü bakın çok renkliler var ama günlük mesela makyajımı yaptım. Şuradaki bakırımsı ton dışında ben göz kapağıma mesela ne süreceğim? Bu palet için söyleyeceğim sanki şöyle günlükle akşam arası kalmış. Hani akşam buna bakıyorsunuz çok renkli. Gündüz buna bakıyorsunuz çok renkli. Ne ara yapacağız bunu, ne ara kullanacağız? O yüzden bana çok da elverişli gelmedi ama pigmentasyonu yapısı falan gayet güzel. Ben sadece renkler için konuştum. Onun dışında çok sevdiğim bir koleksiyon ürünü daha bu Carmi far paleti. Hem ambalaj olarak çok çok beğendim. Hem de renkler olarak. Zaten bunu birlikte incelemiştik hatırlıyorsanız. Orada da çok beğenmiştim. Sadece belki şuradaki büyük tonlar sizi biraz hüsrana uğratabilir. Ama onun dışında yine rengarenk olması böyle hayal gücünüzü genişletiyor. Evdeyseniz şu paletlerden birini makyaj yapmayı da seviyorsanız sipariş edin. Renkli makyajlar deneyin. Yani vaktiniz gerçekten çok güzel geçiyor. Renkleri ya sulu boya boya yapıyormuşsunuz gibi hissedin. Kağıdı boyuyormuşsunuz gibi. Göz kapağınıza istediğiniz renkleri change edin, deneyin. Size yakışıyor mu? O internette gördükleriniz makyajları yapın. İşte şuraya mavi sürün, yeşil sürün, bakalım göz pınarında gerçekten oluyor mu? Böyle şeyleri denemek insana hem çok iyi geliyor hem zamanınızı gerçekten çok iyi hissettiriyor. Çok iyi geçiriyor. Son koleksiyon far paletime gelirsek Revolution'da bu Sebile'nin far paleti. Biliyorsunuz Türk YouTuber, o yüzden gurur kaynağımız bu palet. Çoğumuz zaten aldık. Bir gündüz bir gecesi vardı. Bendeki gecesi. Ben bu paletten çok çok memnunum. Şuradaki renkler böyle kremden toza dönüyor. Çok güzel karışıyor. Sadece şuradaki glitter far bazı adını verdikleri tonlarla çok anlaşamıyorum. Bence bunların amacı parlaklık vermesi. Ama sürdüğünüzde parlaklık vermiyor. Sadece glitterları tutuyor. O yüzden yani bir tık onlar daha kaliteli olabilirdi ama tonların yapıları, o kremsileri falan dağılması çok güzel. Kullananlar beni anlıyordur. Gözünüze değdiği an o değişik far dokusunu çok seviyorsunuz. I Heart Revolution markasını da biliyorsunuzdur. Yine Watsons'ta satılıyor. Yine Revolution'un bir yan dalı diyebiliriz. Ondan da şöyle 3 tane far paletim var. Bunu avokado paletini birlikte inceleyip çok güzel yeşil bir makyaj yapmıştık. Bunu da yeni almıştım. Bu bal Honey far paletini. Bununla da birlikte makyaj yapmıştım. Yine şey sanıyorsunuz, bunun dışı sarı, bunun içinde gerçekten size sarıya doyduracak tonlar var sanıyorsunuz. Ama açıyorsunuz diyorsunuz ki 3 tane sarı var. Anladınız mı? Ben bunu gördüğümde, bunu açtığımda bana burada 5-6 tane sarı sunacak. Ve ben diyeceğim ki okey, ben sarıya doydum. Bir daha sarılı hiçbir şey almayacağım diyeceğim. Ama Ben bunu sarı diye alıyorum ve adam şuraya 3 tane koyuyor. İkisi zaten simli ve altın rengi. Anladınız mı? Benim bu Revolution'da şikayetim mesela kesinlikle bu. Ben bunu sarı ihtiyacımı karşılar diye aldım ama inanın ki karşılamadı. Sarılı makyajlarımda hiç bunu kullanamıyorum. Çünkü bunlar bildiğiniz zaten glitter gibi mat değil, dağılmıyor. Sadece sürdüğünüzde çok güzel kalıyor. Yani renklerini beğendiyseniz bakabilirsiniz. Bu far paletini birlikte incelemiştik. Renklerin güzelliğine bakar mısınız? Tam bakınca diyorsunuz ki bunlar prenses renkleri ya hani. Rengarenk, hafif hafif soft makyajlar yaptığımda kullanırım diyorsunuz. Ama gözünüze asla öyle transfer olmuyor. Ben burada bayağı üzülmüştüm. Zaten birlikte denedik ve bangır bangır sevmediğimi de söyledi. Baktığınızda aslında fena değilmiş gibi görünüyor. Ama göze asla böyle transfer olmuyor. Diğer bir I Heart Revolution far paletim bu avokado paleti. Renklere baktığınızda yine çok güzel görünüyor. Far paletine baktığımızda aslında yine benim aynı şikayetim var. Avokado'da tüm yeşilin tonlarını görürsünüz ama şuradakilerin hepsi mavi. Nerede benim asker yeşilim? Nerede benim cart yeşilim? Yani 1, 2, 3. Hadi şurada yeşil alt tonlu siyah desek 3,5. 3,5 tane yeşil var ve avokado diye bunu satıyorlar. Ben ona sinirleniyorum. Avokadonun pigmenti gerçekten çok güzeldi. Bundan hiç hiç verim alamadım ama bu gayet güzeldi. Yani tester bulursanız bir bakın. Ben anladım ki bu I Heart Revolution'lar bazen ambalaja özen veriyor, farlarını es geçiyor. Bazen farlarına da özen gösteriyor. O yüzden bence deneyerek alın. Çünkü bundaki performansla bundaki performansın alakası bile yok ve ikisi de 60 TL. Siz düşünün. Buna verdiğime çok üzüldüm. Revolution bitti. Şimdi sıra geldi Kokoshi'ye. Kokoshi'den tam olarak 6 tane far paletim var. Duymuşsunuzdur, gratislerde satılıyor. Hızlıca bir bunlara da bakalım. Bir tanesi böyle altılı far paleti, çok minik görünüyor. İçini açtığınızda tamamen seyahatlere çantanıza attığınızda çok güzel kullanabileceğiniz nude, böyle daha sade tonlarmış gibi görünüyor. İki tane renk hemen swatchlayayım. Bu far paletiyle ilgili söyleyeceklerim böyle çok wow bir pigment asla almıyorsunuz. Renklere baktığınızda aslında gerçekten tam işe giden kadın paleti değil mi? Bence çok güzel ve çok etkileyici renkler, sade olmasına rağmen. Ama dediğim gibi böyle 2-3 kat sürmeniz gerek. Yani bu far paleti ben Kokoshi'ye pek yakıştırdığım paletlerden değil benim aslında. Kokoshi'nin en güzel far paletlerinden biri kesinlikle bu ince uzun olan. Anastasia'nın far paletlerine benzetilmiş diyebiliriz. Şurada çok güzel bir aynası var, fırçasıyla geliyor. Tonlarına şöyle bakarsanız yine tam günlük, seyahatlik kahveler, altınlar, göz pınarlarınız turuncumsu, çok güzel bir siyah var. Şuna bakar mısınız? Matları dahil dokunduğunuzdan çok güzel verim alıyorsunuz. Ve bir favorim var ki en sevdiğim renk olmasından anlayabileceğiniz gibi bu far paleti en son çıkanlardan zaten. Bunun ambalajı, yapısı gerçekten çok kaliteli. Şu renkleri kim sevmez ki? Şunlar glitter, şuradaki kırmızılar çok çok güzel. Çok dökülme de yapmıyorlar. Bunun en güzel özelliği bu. Mesela Sebile'de glitter'a bir şey sürmediğiniz zaman asla tutunmuyor. Bu glitter'ı farın üstüne sürdüğünüzde bile Tutunuyor yani. Tabii ki tamamı tutunmuyor. Opak bir glitter olmuyor ama daha iyi tutunuyor. Bakın iki tane glitter, bir tane mat, bir tane de ışıltılı renge dokundum ve görüyorsunuz ya, şu glitterlara bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Kocaman bir 30'lu far paleti var. Bunun aynası falan yok. Şöyle açtığınızda açık renkler mat, şu koyulara gittiğimizde hepsi böyle ışıltılı oluyor. Şunlar böyle krem far gibi çok güzel yapıdalar. Bu far paleti yine gerçekten Kokoş'un alınabilecek en güzel rengarenk far paletlerinden. Büyük paletlerinden biri daha var. Bende Kokoş'un böyle 35'li far paleti. Yine bunu açtığınızda bunun da aynası yok. Baya baya kocaman. İsteyebileceğiniz bütün günlük nude tonlar burada. Koyular da var. Akşama da kaçabilirsiniz. Sadece böyle renkli uçuk renkler yok. Hep daha sadeye gidilmiş. Çok daha günlük tonlar var. Bu da yine bence çok başarılı paletlerden. Yılbaşı koleksiyonlarını yakalarsam almayı çok seviyorum. Beaulis şöyle bir yılbaşı koleksiyonu paleti çıkarmıştı. Bunu zaten hatırlıyorsanız birlikte incelemiştik. Hala satıldığını biliyorum. Ben hala görüyorum. Özellikle yüz paletini. Bu çok çok güzeldi. Şuradaki pembeyi falan hala bayağı güzel kullanıyorum. Şuradaki yeşili çok güzeldi. Bunlar böyle yine kremsi gibi farlar. Böyle tam toz değiller. Kremden toza dönüyorlar. Böyle daha parçacıklı yapıdalar ama pigmentasyonu falan çok güzeldi. L'Oreal'den iki tane far paletim var. Bir tanesi geçen yıl çıkan, bir tanesi bu yeni çıkan, birlikte incelemiştik. I Go White far paleti. Ben bu cherry far paletini çok seviyordum. Gördüğünüz gibi zaten şurada çukurlar oluşmuş. Çok severek de kullandım. Pigmentasyonu falan da çok güzeldi bence. Günlük. Ya böyle çok wow değil, Revolution'dan yüksek diyemem ama renklerini beğendiyseniz alabileceğiniz kaliteli farlardı. Yani daha üstün değildi kesinlikle. Ama L'Oreal'in en son çıkardığı bu far paleti beni bayağı hüsrana uğrattı. Hiç hiç sevmedim. Renklerin pigmenti dağılması, bazen bunu seven bloggerlar görüyorum, diyorum ki yapmayın. Rival de Young markasının böyle bir koleksiyon ürünü vardı. Ben de almıştım, çikolata serisi, hatırlıyorsunuzdur. Kalpli bronzerı falan da var bende. Çok güzel günlük bir far paletiydi. Bunu size gösteremiyorum çünkü koleksiyon kalktı, geçen seneydi ama günlük ben severek kullandığım için bu dolabımın içinde duruyor. Alabileceğiniz uygun ve alabileceğiniz uygun fiyatlı sevdiğim bir palet derse bu Palette by Flormar'ın, yani Flormar'ın yine bir yan markası gibi, Revolution, I Heart Revolution gibi diyebiliriz. Daha gençliğine uygun, daha uygun fiyatlı çıkardıkları bir marka. Gratislerde satılıyor. Şöyle açayım, ikisini göstereyim. Şu tabii tercihe bağlı yeşil inanılmaz günlük ve çok güzel. Özellikle şu aydınlatıcı rengi. Günlük sürekli aynı rengi makyajı yapıyorsanız kesinlikle bunu alabilirsiniz. Ben üniversitede bir dönem, yani sadece 6-7 ay boyunca sırf bu paletle makyaj yaptım ve herkes bayılıyordu. O benim fix hafif pembeli kahveli şunu göz pınarlarıma sürdüğüm süper bir makyajdı.
Revolution markasından bir palet daha unutmuşum. Watsons Online'dan alışveriş yaptığımda bana hediye olarak şu paletini göndermişlerdi. Gerçekten pigmenti falan çok güzel, yapıları çok güzel. Pastel markasının Show Your Style diye şöyle bir paleti var. Bu paleti hiç sevmedim, hiç de severek kullanmadım. Bir kere bence çok alakasız renk kombinasyonu. Çok cart renkler. Yani şu turuncuyu kullanırsanız şu maviyi kullanamazsınız. Anladınız mı yani? Birinin illa soft olması lazım, yoksa bence çok karnaval ya da palyaçoya dönersiniz. Hepsini çok cartlak yapmışlar. Ortaya pudra diye garip bir renk koymuşlar. Pudra değil. Aydınlatıcı diye şu şeyi koymuşlar. Aydınlatıcı değil. Önerebileceğim bir palet değil. Gratislere yeni gelen Makeup Obsessions markasını biliyorsunuz. Bunu da birlikte incelemiştik. Şurada kocaman çok güzel bir aynası var. Tamamen ışıltılardan oluşan çok çok güzel bir far paleti. İsterseniz şurada tekli olarak yuvalarından çıkarıp kendi paletinizi oluşturabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde çıkarıp geri takabiliyorsunuz ya da iki tane palet alırsınız. Sevdiklerinizi bir yere, sevmediklerinizi bir yere koyarsınız. Pastel markasının diğer bir far paleti. Aslında far paleti değil. Şöyle jet. Hani şöyle elime koyayım, siz büyüklüğünü anlayın. Mini mini. Burayı açıyorsunuz, işte iki tane ruj. Şu küçük bölmeyi açıyorsunuz, iki tane far. Şu bölmeyi açıyorsunuz, bronzer, şurayı açıyorsunuz, highlighter ve iki tane de mini fırçası var. Size şöyle göstereyim. Size şöyle göstereyim. Gayet güzeldi böyle, hani çantaya at, genç kızların falan kullanabileceği uygun bütçeli indirimde ben bunu 15'e falan almıştım tane zaman. Oriflame'ın bir far paleti var bende. Şöyle mini minnacık açıyorsunuz. Yine elimden anlayın. Neredeyse parmağım kadar, gerçekten minicik. Renklerine baktığınızda yine hani uzakta bir yere düğüne davetlisinizdir. Şuradaki griye sürersiniz. Şuradaki siyahı var, mavisi var. Hani çok güzel. Bu da mini bir seyahat gece makyajı bence. Wet n Wild'ın klasik far paletlerinden elimde yok. Onları çıkarmıştım ama geçenlerde aldım. Şöyle yuvarlak far paletlerinden var. Pigmentasyonu çok güzel ama çok memnun musun derseniz değilim. Çünkü yani bu allık gibi, anladınız mı? Ufacık bir fırça değdirdiğiniz zaman bile sanki hepsi birbirine bulaşıyor. O yüzden çok elimin gittiği bir palet değil. Birazcık manasız olduğunu düşünüyorum. Essence'da şöyle paletler satılıyordu ve kendiniz alıp şunları tek tek oluşturuyordunuz. Ta ben de 2 yıl oldu herhalde bu paleti oluşturalı. Ne mana? Hani ne mana? Bu renkleri niye seçtin be kızım? Ya sen 2 yıl önce şuradaki maviyi nerede kullanacaktın? Hadi yani şunu almışsın göz pınarlarımı aydınlatacağım diye. Şunu almışsın geçiş diye. Şunu almışsın sanırım gölge yapacağım diye ama o mosmor. Hani yani. Ama şuradaki maviyi sen ne yapacaktın? Değişik makyajlar yaparım diye kendi kendime almışım herhalde ama çok da güzel bir tercih olmamış. Zaten pigmentlerinden falan da çok memnun kalmamıştım. XP markasının elimde iki tane far paleti var. Bir tanesi Wet n Wild'ın aynı düzeneğinde, aynı şeklinde. İkincisi de şöyle uzunlamasına yapılmış bir palet. Bunun da yine pigment yapısı falan gayet güzel ama ikisinden birini tercih edecek olursam kesinlikle bunu tercih ederim. XP'ye öyle kötü falan demeyin. Bence gayet kendini geliştirdi. Ben şeyi de duyuyorum. Nivelle de işte çok merdiven altı falan diyorlar ama arkadaşlar artık Nivel'i satmaya mağaza yok. Online'lar, kalıcı mağazalar, gratis, Watsons hepsi satıyor. Çünkü sertifikalı, yani yer altında kullandığı malzemelerle orada satılıp sertifika aldığı malzemelerin bir olma ihtimali yok. Yani içiniz rahat olsun. Pastel markasından bir far paleti daha göstermek istiyorum. Neredeyse bende sanırım 4-5 yıldır var. Nude far paleti. Bunu belki herkes de görmüşsünüzdür seneler önce. Çok severek kullanmıştım. Kahveli isterseniz hala böyle ofis makyajı işte okula giderken yapacağım çok belirgin olmasın diyorsanız bu nude paleti alabilirsiniz. Bence kesinlikle gayet güzel ve kaliteli. Şöyle bir palet var elimde. Bunu Koton'dan almıştım. Şurada çok güzel bir aynası var. İki tane far var elimde. Gerçekten çok güzel bu arada. Şuradaki su yeşili mavi böyle Wet n Wild'ın Comfort Zone far paletindeki renge benziyor. Şuradaki ton da çok güzel, göz kapağınıza sürün çıkın rengi. Her gittiğimde bir tane alacağım diyordum ama almadım. Çünkü yani Koton bir makyaj markası değildi. Bence böyle bir bizi şaşırttı. Sonra şöyle bir indi. Yani şimdi hiçbirimiz bakmıyoruz. Hatta satılıyor mu satılmıyor mu inanın onu bile bilmiyorum. Kiko'dan bir far paletim var. Şöyle mini bir far paleti. Bunu da çoğunlukla görmüşsünüzdür. Çünkü Kiko hiç indirim yapmadığı kadar bu paleti yapmıştı. 20 TL mi neydi? Benim Kiko'dan hiçbir şeyim yoktur bu arada. Çok çok azdır yani. 101 numaralı bu far paletini almıştım. Morlu pembeli. Hani morlu makyajı kim yapacak bilmiyorum ama hepimiz bir galyana gelip almıştık. Gayet güzel bir performans. Pigmenti falan güzel ama çok da abartılacak, hani gidin özellikle Kiko'dan alın diyebileceğim bir palet ne yazık ki değil. Kokoshi'den bir far paletini daha göstermeyi unutmuşum. Bu far paleti nasıl unutmuşum bilmiyorum. En en güzellerinden. Şu tonlara bakar mısınız? Bunlara ne diyebilirim ki? Gerçekten çok çok güzel ve inanılmaz kaliteli, yine son çıkardıklarından. Kokoshi'nin eski far paletlerine kıyasla yeni çıkardıklarına bakarsanız çok güzeller. Maybelline'in bir far paleti var elimde. Bunu da zaten herkes de görmüşsünüzdür. Bir ara çok popülerdi. Bordo renkli farlar bulmak çok çok zordu. Şurada bir tane bordoyu görünce hepimiz koşarak almıştık. Sanki bordo makyajlar yapacakmışız gibi. Bir iki gün yaptık, sonra baktık olmuyor, olmuyor, hepimiz sildik diyormuşum. Yani güzel, pigment güzel bir far paletiydi. Ama bence biraz uydurmasyon yapılmış bir far paleti. Niye diyeceksiniz? Herkesin bir rengi kırılmış. Özellikle bende şu kırılan. Ben bunu Instagram'da paylaştığımda onlarca mesaj aldım. Bende de o kırıldı, bende de o kırıldı diye. Kırılmış yani. Güzel yapsaydınız da kırılmasaydı. Çünkü gerçekten burada duruyordu ve ben yanımda taşımıyordum. Revolution, I Heart Revolution, bir de Revolution Pro'muz var. Onu da unutmayalım. O da Rossmann'larda satılan Revolution'ın bir markası. Ben de ondan iki tane far paleti var. Bir tanesi şöyle mini far paleti. Bunların yapıları böyle glitter gibi. Suratınıza sürdüğünüz an komple yanağınıza düşüyor ve fondöteniniz olsun ya da olmasın hikaye. Makyaj temizleyiciyi silin ya da silmeyin. Resmen eşek kadar simler suratınızdan geçmiyor.
Ben bunu ilk kullandığımda evet dedim, sevdim yani sileriz ederiz falan dedim. Ama silinecek gibi değil arkadaşlar. Hani yani bu paletlerin bence patlamamasının en büyük şeyi bu. Onun dışında şöyle rengarenk bir far var. Bunu da yine çok severek almıştım. Çok da severek kullandım. Gayet de kaliteli. Yine renkli makyajlar yaparız falan diye almıştım. Çok da güzel makyajlar çıktı. Bütün renklerden istediğim verimi aldım. Özellikle şu pembeleri ve morları çok sık kullandım. Şu maviyi falan. Gayet memnunum. Siz de rengarenk makyajlar yapmayı seviyorsanız Revolution 60 TL falan diyor. Revolution'da gösterdiğimi bulamazsanız bunu alabilirsiniz. Bunu bulamazsanız onu alabilirsiniz. Ha, oradaki karnaval palet daha bir kaliteliydi ama bu daha uygun fiyatlı. Artık arasındaki seçimi siz yaparsınız. Onun dışında şöyle çok tatlı bir yumurta paletim var. Bunu görünce zaten hani almamam mümkün değildi. Şurada farlar var, şurada aydınlatıcılar var ama yine şu Kiss far paletinde yaşadığım sorun. Bunlar aydınlatıcı olarak çok parçalı ve çok kötü. Komple de dökülüyor, dağılmıyor. Çok yapay aydınlatıcılar. Hani far renklerinde derseniz çok mu bulunmaz renkler? Daha önce gösterdiğim paletlerin çoğunda vardı. O yüzden elim çok gitmiyor. Ama koleksiyonumda böyle bir şeyin durması beni çok mutlu ettiği için pişman değilim. I Heart Revolution markasından bir paleti daha göstermeyi unutmuşum. Şöyle tamamen masmavi bir palet. Bunu aldığımda yine mavilerle ilgili çok güzel makyajlar yaparız diye düşünmüştüm. Ama şimdi baktık ki benim elimde o kadar mavi varmış ki ben niye o kadar para harcamışım? Çok saçma. Ya bunu bir kere kullandım Instagram makyajında, bir daha da elime almadım. Çünkü neden alayım ki yani hani baktığınızda. Neyse. Beaulis markasının şöyle mini far paleti var. Bunu açmayacağım bile. Açtığınız zaman her yere dökülüyor. Tiksindiğim ürünler makyajında kullanırım diye hala burada tutuyorum. The Balm'dan bir palet sorsam size hangisi dersiniz? Herkeste olan. Tabii ki bu Trimony far paleti. Hepimizde vardı. Hepimiz övdük, bayıldık, aldık. Yani şimdi doyamıyoruz bu tonlara. Bende de senelerdir var. Gördüğünüz gibi ilk far paletlerinden olduğu nasıl da belli. Çukur açmışım ve çok pismiş. Ben bunu şimdi bir sileyim. Şimdi Sleek markasını biliyorsunuz gratislerde satılıyordu. Sonra tutunamadı ve aktı gitti. Onun şöyle Sunset miydi bu palet en meşhur olan? Evet, Sunset 568. Şöyle bir far paleti var ve hali hüsran olmuş. Bunu biraz ablam yemiş. Ben kullanmadım çünkü bunu ablam kullanmış. Elimde bulunan far paletleri bu şekildeydi. Ne diyorsunuz? Sizce çok mu? Ama işimi de düşünün yani hani sürekli video çekmem lazım ve sürekli bir paletten hani onlarca makyaj çıkarmam mümkün değil ve siz de diyorsunuz hani ikinci bir kez kullandığımda bile başka palet kullansana diyorsunuz. Onun parasını kim ödüyor? Kim almış? O hiç umurumuzda bile değil. Hemen yazıyorsunuz. Öyle bu videoda bu kadardı. Burada sadece far paletlerini inceledik. Elimde tekli farlar da var ama onu başka bir videoya dahil ederiz dedim. Çünkü bu sadece far paleti koleksiyonum olsun istedim. Zaten yeterince uzun bir video olmuştur. Hepinizi çok seviyorum. Umarım dakikalarınızı benimle geçirdiğiniz için siz de keyif almışsınızdır ve eğlenmişsinizdir.
Işığımı, kameramı yeni keşfetmeye çalışıyorum. Yeni açılar deniyorum. O yüzden bazı açılar olmuyorsa bazı ışıklar bana kızmayın. Ben de keşfetme aşamasındayım. Sizi çok seviyorum ve kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Hoşçakalın.